Keçi boynuzunun pekmezinden içine de ununu koyacağız, bir fincan. Pekmezini koyacağız.
Evet, tereyağımız ve şekerimiz karamelize ola dursun. Biz de bu arada bu keçi boynuzu karışımından bahsedelim. Bunun içerisinde keçi boynuzu pekmezi.
Evet. Pekmez var bunun içinde. Keçi boynuzunun öğütülmüş hali, yani un olarak içine koydum. Aroma olsun diye.
Biraz da sulandırmışsınız.
Evet. Sulandırdım biraz, pekmez de sulandı çünkü pekmez içindeki.
Evet, bakın kıvamını gösterelim.
Evet. Pekmez.
Şerbeti bu.
Şerbeti bu.
Un da içerisinde.
Keçi boynuzu unu, pekmezi, nişasta. Bu biraz şey olur. Bunu dökersek katı olur. Biraz da su eklememiz gerekiyor.
O yüzden sulandırdınız.
Su da ekleyeceğiz. Evet.
Normal un koymuyoruz. Buğday unu koymuyoruz.
Normalde koymadım şu anda.
Bu kadar.
Pekmez bu şu anda.
Malzemelerimiz bunlar.
Malzememiz bu.
İlk defa böyle bir helva yiyeceğim.
Evet. İnşallah beğeneceğinizi zannediyorum.
İnşallah.
Zaten bugün de gruplarımız gelecek.
Öyle mi?
Yürüyüş grubu hep isterler, yaparız. Devamlı grupları ikram ederiz.
Aha, evet.
Öyle mi?
Evet.
Bekmezin mimarı benim. <laughs> Bekmezi ben yaparım. <laughs> Sağ ol.
Oo, elinize sağlık. Süper amca. Burası aynı zamanda Likya yolu üzerinde.
Evet.
Yürüyüş grupları da geliyor buraya.
Hı, aynen.
Çok da güzel bir pansiyonları var arka tarafta. Bungalovları var. Gelenler doğanın içerisinde.
Teşekkür ediyoruz ayrıca misafirlerimize.
Evet.
Bekleriz. İnşallah sezonumuz güzel geçer.
Çok güzel inşallah. Sezonu açtık.
İnşallah. Açtık sizinle.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi bu karıştırdıkça biraz kendini salar. Su haline gelir. Karamelize oldu mu o zaman ekleyeceğiz.
Tereyağın içerisinde şekerimiz karamelize olmaya başladı.
Evet.
Şimdi birazcık sıcak su ekleyeceğiz.
Evet, sıcak su ekleyelim. Biraz düşürelim.
Ocağın altını kıstık.
İçerisindeki topaçlar erinceye kadar böyle döndüreceğiz.
Şimdi keçi boynuzu karışımımızı atıyoruz.
Evet.
Ne vardı içerisinde tekrar edebilir miyiz? Keçi boynuzu pekmezi.
Keçi boynuzu pekmezi öğütülmüş halinde boynuzu.
Keçi boynuzu.
Evet.
Nişasta.
Nişasta. Sadece bu kadar. Burası su. Pekmez yani. Şu anda ekliyorum.
Biraz da sulandırdık. Evet.
Evet, katılaşmasını bekleyeceğiz.
Mis gibi koku keçi boynuzu. Çok güzel koktu.
Evet, geldi mis gibi değil mi?
Mis gibi. Buranın keçi boynuzu da meşhur.
Ya. Aynen, burası keçi boynuzuyla meşhur.
Evet. Yusuf amca kendisi topluyor.
Aynen.
Keçi boynuzu pekmezini de mucidi buradaki.
<laughs> Evet efendim. Daha önce de birkaç gelenler oldu çekim için. Hep keçi boynuzu atalardan kalma bizde bir meslek.
Evet.
Böyle yapıp satıyoruz, ikram ediyoruz.
Sürekli karıştırmamız mı gerekiyor? Hep karıştıracağız mı?
Evet. Çünkü topaklanmasın diye karıştırmamız gerekiyor.
Hı hı. Birazdan koyulaşacak.
Hı hı. Suyu, evet, suyu kendine çekecek böyle.
Ondan sonra
Kıvamını alınca yemeğe hazır.
yemeği hazır.
Afiyet olsun diyeceğiz.
Oh. Hemen koyulaşmaya başladı bile.
Hı hı. Bizim köyde bunu böyle ince halini levaso bayanlara doğum anında içirilir.
Güç versin diye.
Evet, güç versin diye, enerji versin, sütü gelsin diye.
Evet.
Tatlımız artık kıvama geldi.
Hazır. Kıvamına geldi. Ocağımızı kapattık.
Kapadık.
Şimdi servise hazır edelim.
Kamera arkasından Yakupcan da geldi.
Oo Yakupcan hoş geldin.
Tatlıyı kaçırmaz.
Sen nerelerdeydin ya?
Hoş bulduk.
<laughs>
Arkadaydım.
İyi misin?
Aha.
Ha, iyi ol. Teşekkür ederim. Zeynep teyzeni unutmamışsın. Bakıyorum da.
Unutur mu? Üzerine de ceviz.
Şimdi de ceviz koyacağız.
Yakupcan. Zeynep teyzenin
Hı hı.
güzel tatlısı.
Puding gibi.
Puding gibi, evet.
Puding gibi aynı. Normalde soğuması gerekiyor ama biz soğumasını beklemeyeceğiz.
Ha, evet.
<laughs>
Yani.
Zeynep teyze kusura bakma.
Tabii tabii. Buyurun.
İzninizle tadına bakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Üfle Yakupcan.
Ağzını yapma. Yapıyorsun.
Yakupcan baktı nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Şimdi ben bakıyorum. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Hafiften böyle puding gibi. Çok hafif, çok lezzetli.
Evet.
Ben çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Yakupcan sen nasıl buldun?
Afiyet olsun. Oo.
O da çok sevdi. Biz bu güzel tat yemeye devam edeceğiz. Ardından tadacak lezzetimiz çok. Burası Antalya Demre.
Teşekkür ederiz. Çok memnun oldum. İyi ki varsınız.
Biz de. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Her zaman bekliyorum.
Her geldiğimizde de uğrarız yanınıza.
Ben teşekkür ederiz. İnşallah bekleriz.
İnşallah, inşallah.
Her çeşitleriyle daha da önümüzdeki günlerde her zaman sizleri bekleriz.
Yani.
Çok sağ olun Yusuf amcacığım, Zeynep teyzem.
Siz bizlerden birisiniz.
Allah razı olsun. Aynı şekilde.
Teşekkür ediyoruz. Çok memnun olduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sizden de.
Evet. Böyle bir zaman ayırdığınız için bize
Ayaklarınıza sağlık.
Biz de teşekkür ederiz.
memnun olduk.
Allah razı olsun. Dünyanın tadı devam ediyor.